Biraz vakit aldık ya.
Ya.
Buraya Bu kadar da dediğin gibi olmaz. Ne var? Otur.
Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala. Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve sahbihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhillâhu feseyu'tîhi ecran azîmâ. Sadakallâhu'l azîm.
Sellem. Ya Ebu Zerrin, len tagduve fetealleme ayeten min kitabillah hayrun leke min en tusalliye miyete rak'atin ve li en tagduve fetealleme baben minel ilmi umile bihi ev lem yu'mel hayrun leke min en tusalliye elfe rak'atin. Sadaka Resulullah fîmâ gâle ve kemâ gâlen Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem umreciler, Allah'ın misafirleri, Mevlamız Azze ve Celle inşallah yapacağımız umreleri, yapacağımız tavafları, ibadatı dergâh hazretinde kabule karin eylesin.
Amin.
Hadis-i şerifte buyuruldu. El-ummar vel-huccac vefdullah. Umreciler ve hac yapanlar Allah'ın misafirleridirler. Şu an sizler Allah'ın misafirleri sayılıyorsunuz. <clears throat> İn da'avhu ecabehu. Eğer bunlar dua edecek olurlarsa Mevlamız dualarına icabet eder. Ve istagferuhu gafara lehu. Bunlar istiğfar isterlerse Mevla'dan, af isterlerse Mevlamız onlarda ne yapacak? Bağışlayacak. Mevlam inşallah bu umre cümlemizi ilhak eylesin.
Amin.
Yani şu an Allah'ın misafirleri sayılıyoruz. Bunun için Davud Aleyhisselam'dan rivayet ediliyor da Mevlamıza soruyor. Ya Rabbi, bu kulların senin misafirlerin, bunların mükafatı nedir? Mevlamız o zaman buyuruyor ki, benim o kullarıma, misafirlerime ikramım, onları dünyada da ahirette de affetmektir. Bunlara afiyet vermektir ki, inşallah yani çok mukaddes, çok kıymetli bir vazifedeyiz. Mevlam inşallah kıymetini bilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Okuduğumuz hadis-i şerife mana verelim. Peygamberimiz Aleyhisselam Ebu Zer Efendimiz'e ve bizlere, ashabına tabi ve ümmetine bildirmiş oluyor aynı zamanda. Ya Ebu Zerrin, ey Ebu Zer radıyallahu anh, len tagdu ve fetealleme ayeten min kitabillah. Senin mescide gelip de Allah'ın kitabından bir ayet öğren. Mescitlerde Allah'ımızın ayetleri okunacak, onlar öğrenilecek. Hadis, fıkıh, tefsir gibi mesela dersler yapılacak.
Hocam bir bardak da zemzem koy da iki bardak hocanın önüne koyalım.
Ama şimdi öyle bir zamandayız ki namazı kıldık hemen camiyi kilitle.
Ağzı biraz açtı.
Hadi dışarıya. Niye? Müslümanın evlatları caminin içinde hırsızlık yapıyor.
Hocamı ortaya alalım.
O da mecbur kalıyor caminin kilitlemeye. Allah'ım ıslah eylesin inşallah.
Amin.
Senin mescide gelmen, feteallem ayeten min kitabillah, Allah'ın ayetlerinden bir ayet öğrenmen, hayrun leke min en tusalliye miyete rekat. Senin yüz rekat namaz kılmandan hayırlıdır.
Geç geç geç.
Yani yüz rekat namaz kılmak diyor, ondan da daha hayırlı.
Açık yerlere geç.
Ve li'en tagduve fetealleme bâben minel ilmi. Senin yani ilim meclisine, mescide, sohbet yerine gelip de bâben minel ilmi, ilimden bir mevzu, bir bahis öğrenmen hayrun leke min en tusalliye elfe rakat. Senin bin rekat namaz kılmandan daha hayırlı. Yani ne zaman ki fıkıhtan, hadisten, tefsirden, diyelim akaidden Allah'ım inşallah amil olmayı nasip eylesin.
Amin.
Bir mevzu bahis öğreniyorsun. Bin rekat namaz kılmış gibi ne kazanıyorsun? Ecir kazanıyorsun. Allah'ım kazanmak nasip etsin inşallah. Tabi Allah'ın misafirleri, dikkat edelim inşallah. Bin rekat denilince şöyle yani inşallah bin rekatı bir kılmaya çalışalım. Burada mesela bin rekat namaz kılsak kılabilir miyiz? Hemen nefs emmare ne yapıyor? Yükleniyor. Senin ağrıyor, senin başın ağrıyor, sen rahatsızsın. Ama dinden bir mevzu öğreniyorsun. Bin rekat kılmış gibi ecir alıyorsun. Elhamdülillah. Burayı inşallah yine Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifiyle bağlayalım inşallah. Salatun fi mescidi hâzâ, benim mescidimde kılınan bir namaz hayrun, daha hayırlıdır. Min elfi salatin fîmâ sivâhu. O mescidin dışındaki başka mescitlerde kılınan bin namaza bedeldir. Başka rivayetler mesela Allah razı olsun, Mevlam yokluğunu göstermesin. Cübbeli Ahmet hocamızdan mesela dinliyoruz. <clears throat> Yüz bin namaza da bedeldir yani. Kâbe-i Muazzama'da olsun, Medine-i Münevvere'de olsun. Salatun fi mescidi hâzâ hayrun min elfi salatin fîmâ sivâhu. Yani Mescid-i Haram'da ve Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namaz diğer namazlara ne yapıyor? Bin çekiyor. Burada kıldığın bir vakit namaz diğerlerinde ne oldu? Bin vakit sevabı aldı. Nasip olursa Mekke-i Mükerreme'de de inşallah Medine-i Münevvere'de de kırk vakit en az kılacağız. kırk vakitin gelirken acizane bir hesaplamasını yaptım. kırk vakit namaz kılacak olursak bu kırk vakitimiz diğer vakitlere oranla neye karşılık geliyor? altı senelik namaza tekabül ediyor. Burada kırk vakit kılıyorsun Allah'ın izniyle, altı senelik sağ tarafa yazdırmış oluyorsun ki Allah'ın kazanmak nasip etsin. Ama şimdi yani bunu kılarsak yalnız. Ya işte ben yemeği yedim de geciktim, akşam namazına cami-i şerife gidemedim. O zaman kusura bakma, sen ne kaybettin? dokuz yüz doksan dokuz kaybettin. Bir tane aldın, otelin mescidinde kılarsan. Hadis-i şerif onu söylüyor. Yani benim mescidimde ve illel mescidel haram, mescid-i haramda kılınan namaz bin namaza bedel oldu. Mevlam inşallah burada tabiri caizse kasasını kesesini inşallah Allah'ım doldurmayı nasip eylesin. Yine burayı inşallah diğer hadis-i şerifle bağlayalım. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular.
Men salla fi mescidi erba'ine salaten. Kim benim mescidimde kırk vakit kılacak olursa, yani diyelim ki Mekke-i Mükerreme'ye geldik, Medine-i Münevvere'ye geldik. En az sekiz gün olacak. Umreci kardeşimiz adam umreye geliyor. Süper umreci. Kaç günlüğüne? Üç gün burada, beş gün orada. Hadi yallah, selamun aleyküm. Mübarek ne kıymeti kaldı bunun? Maksat hadis-i şeriflere uymak değil mi? Yani maksadımız hayatımızı, amelimizi, icraatımızı Allah Resulü'nün sözlerine uydurmak. Maksat süper hacı olmak mı, süper umreci olmak mı? Buyuruldu. Men salla fi mescidi erba'ine salaten. Benim mescidimde kim kırk vakit kılacak olursa lem yefut salatun. İçinde bir tane namaz kaçırmayacak ha. Bir tane namazı kaçırmayacak. Tek ne yap? Caminin dışındaki havluda da olsa imama uy. Bir vakiti kaçırırsan hadis-i şeriften mahrum kalırsın. Allah mahrum olmaktan muhafaza eylesin. Kütübe lehu beraatun minen nar. Eğer kırk vakit namazı kılacak olursa birincisi cehennemden beraat alır. Allah inşallah almak nasip etsin. O zaman namazları bir sayacağız değil mi? Muhasebe yoluna gidelim bakalım. Biz buraya nasip olursa cuma günü geldik. Ha, cumartesiden başlayalım. Hadi cuma günü yolda geçti. Cumartesiden beş vakit say. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Arada kaç tane kaçırdık? Arada şöyle iki üç tane çıkıyorsa hadis-i şerifi kaybetti. Gerekirse yemek yemeyeceksin. Mescide kopacaksın ki oraya koşacaksın ki yani hadis-i şerife mazhar olalım ya. Lem yefut salatun kutibe lehu beratun minen nar. Birincisi cehennemden beraat alır. Ve beratun ve necatun minel azab. Azaptan da kurtuluş alır. Kendisine kurtuluş ihsan olunur. Ve beriye minen nifak. Münafıklıktan da kurtulmuş olur. Allah'ın nasip eylesin inşallah.
Amin.
Büyüklerimiz, hocalarımızdan dinledik. Yani şunu söyleyelim, burada konuşmak acizane bizlere düşmez. Hocalarımız görev verdiler. Görev de mutlaka hani yerine getirilmesi gerekir. Hocalarımızdan duyduğumuz, dinlediğimiz inşallah. Kim Kâbe-i Muazzama'yı elli defa tavaf edecek olursa Mevla Teala ona cehennemden beraat verir. O zaman bir ne yapacağız? Şöyle liste koyacağız. Biz gidene kadar kaç tane tavaf yapabiliriz? Yani hani şuna dikkat edelim. Kur'an-ı Azimüşşan mutlaka okuyacağız. Diyelim ki e, hadis-i şerif inşallah mana vermeye çalışacağız. E, zikrullah mutlaka yapacağız. Ama Tavaf görevini sadece burada yapabiliriz. Ben İstanbul'da tavaf yapacağım desen yapabilir misin? E, Kabe yok kardeşim, nereye tavaf edeceksin? Şöyle maketten bir Kabe yapacaksın, tavaf yapacaksın, olur mu? E, kusura bakma. Kabe sadece burada. Yani kim elli tavaf yaparsa canını cehennemden satın almış olur. Allah'ım inşallah almak nasip eylesin. Amin. Okuduğumuz ayet-i kerimeye mana verelim. Mevlamız Azze ve Celle Fetih Suresinde bizlere buyurdu inşallah. Evet. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh. Bu beyat e, ayet-i kerimesi. Tabii yani mevzumuzu inşallah e, bağlamaya çalışacağım. İnnellezîne yubâyi'ûneke. O seninle beyat edenler. Ey Resulüm, ey Habibim. İnnemâ yubâyi'ûnallâh. Ancak onlar Allah ile beyat ettiler. Ona ne yaptılar? İcabet ettiler tabiri caizse. Yani buraya biz ahit yapmaya geldik. Sözleşme yapmaya geldik. Ne dedik? Ya Rabbi sana kulluk yapıyoruz. Kabe'ni şahit tutmaya geldik. Ya Rabbi sana kulluk yapıyoruz. Makam İbrahim'e yüz sürmeye, Kabe'ne yüz sürmeye geldik. Kapına geldik. Kabe'nin eşiğine Mevlamızdan isteyelim. Ne istiyorsan. Umrecilerin, hac yapanların duası makbul.
Çantayı alsana sen.
Kabe'nin eşiğine saklanıp inşallah isteyelim orada. Nasıl yani bir dilenci gidip de diye kapıda istiyor değil mi? Geldi adam istedi. Allah rızası için sadaka. Adam da vermiyor. Hemen dönüp giderse alabilir mi? Alamıyor. Ne yapacak? İşte çok ihtiyacım var, çok sıkıntılıyım, çok yani yardım eder misin? İşte ameliyatım var, şusu var, bu var. Söyleyip adam ne yapıyor? Veriyor. Mevlamız işin mesafesinde.